Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap yapacağız. Başlıyorum ilk sorumla. Çekiliş yapmayı düşünüyor musun? Evet, Brawl Pass çekilişi yapacağım. En sevdiğin yemek? Makarna. En sevdiğin oyun nedir? Brawl Stars. En sevdiğin hayvan? Hayvanım kedi. Görev yapacak mısın? Atın, yaparım. YouTube'a nasıl başladın? Ortak kanalla başladım. Yüzünü gösterecek misin? Hayır. En sevdiğin renk ne? Mor. Daha farklı oyunlar gelecek mi? Gelir. Kaç yaşındasın? 12. Arda dedi ki ortak, evet, bunu kapattım çünkü canım istedi. Neden YouTuber oldun? Canım istedi. Mahmut ne yapıyor? Kız arkadaşıyla konuşuyor şu anda. Hemen evleneceklermiş. Arda dedi ki kuzeniz, doğru mu? Evet, kuzeniz. Arda ile hala görüşüyor musun? Evet, görüşüyorum. Hobilerim ve fobilerim nedir? Hobilerim voleybol ve yok devamı. Fobilerim yok. Korkuların neler? Etrafımdaki sevdiklerimi kaybetmek. Travmam var mı? Var ama bunu bir videoda paylaşacağım. Yeah. Evet arkadaşlar, videom buraya kadar da kanala abone like atmayı unutmayın. Görüşürüz.